Evet, hepinize merhabalar sevgili Yay Burcu arkadaşlarım ve tabii ki aynı zamanda yükselen Yay Burcu Yay olanlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere Ağustos ayının, Ağustos 2020'nin aylık genel yorumlamasını yapacağımız yeni bir video ile karşınızdayım. Her zamanki eski takipçilerimiz bilirler, her zamanki açılım sistemimizde yine aylık sistemimizi uygulayacağız. Ama ilk kez bu video ile bu kanalımıza gelen arkadaşlarım için şöyle bir üzerinden anlatmak istiyorum tekrar. Klasik tarot destemizden ve ikilem karşılık destemizden 4'er kart seçerek toplam 8 kartlık bir açılım oluşturuyoruz ve her biri birer sütundan toplamda 4 sütun ortaya çıkıyor ve hepsi aslında ayın birer haftasını inceliyor ve Ağustos ayının 4 haftalık genel bir ay hikayesini ortaya çıkarıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu 8 kartın yorumunu tamamladıktan sonra da en sonunda finalde bir melek mesaj kartı seçerek de ayın böyle ana fikri, mesajı, duymamız gereken o cümle, o niyet nedir diyerek sonunda da bir melek mesaj kartı seçiyorum ve toplamda 9 kartlık bir açılımla aylık açılımımızı gerçekleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi <clears throat> dilerseniz hiç vakit kaybetmeden ilk başta Ağustos başından ilerleyerek açılımımıza başlayalım. Tabii son not olarak şunu da söyleyeyim. Normalde kartların kesip yerleştirip açılmasını da hani videoyu başlattıktan sonra yapıyorum ama hani süreden ekstra kaybetmemek, çalmamak adına sizlerin adına yine kapalı olarak karıştırıp kesip seçtim ve yerleştirdim arkadaşlar. Direkt hazır olarak başlatmak istedim bu sefer. Ama yine aynı sistemde koydum kartlarımızı. Şimdi dilerseniz Ağustos'un ilk hafta enerjilerinden itibaren başlayalım bakalım. Ağustos ayımızda siz yay burçları için ne gibi enerjiler bekliyor? Şimdi Ağustos ayını açarken ilk başta üst destemizden bir kupa kralı kartı, alt destemizde de bir yonca kartı geldi. Şimdi arkadaşlar Ağustos ayının bu ilk yarı enerjilerinde birazcık böyle sezgisel yönünüz ön plana çıkabilir diyebilirim. Özellikle üst destede gelen bu kupa kralı kartı aynı zamanda hani bir saraylı kartını temsil ettiği için saraylı kartları kişileri de temsil eder. Eğer ki çevrenizde, hayatınızda hani arkadaş olur, sevgili olur, aileden biri olur fark etmez. Böyle su grubundan yengeç, akrep, balık bu burçlardan kimseler varsa onlarla alakalı gündemleri ortaya çıkarabilir. Ya da hani burcundan bağımsız olarak söylüyorum bunu. Çevrenizde böyle hani size karşı pek duygusunu, gerçek niyetlerini, iç dünyasını belli etmeyen ama içten içe de yoğun his ve duygular size karşı yaşayan, biraz daha sezgisel, içe dönük bir yapıyı, bir insan olabilir çevrenizde. Sizi belki sessizce gözlemliyor, gizliyor ama aslında içinde bir takım düşünceler, hisler olabilir ama dışa karşı ser verip sır vermiyor diyebilirim. Bu <clears throat> ne bileyim bir aşk duygusu da olabileceği gibi başka düşünceler, belki bir sinir olma, belki de bir hani bir düşünce, böyle sessizce sezgiyle sizi izleyen derinlerde bir insan olabilir arkadaşlar. Kendini pek de belli etmeyen. Bu anlamda Hani belki dost görünümlü düşmanlara da dikkat etmek gerekir diyebilirim. Hani bir sevgili olarak bakıldığında aslında yoğun sevgisinin içinde yaşayan, dışa karşı belli etmeyen, daha içe dönük, derin bir yapıda bir kişiyi de temsil edebilir. Sizin üzerinizden değerlendirirsek arkadaşlar, hani bu siz de olabilirsiniz. Böyle Ağustos ayının başlangıç enerjilerinde kendinizi biraz içe dönük hissedebilirsiniz. Daha böyle içinizde yoğun duygular, düşünceler, daha böyle içinizde yoğun bir dünyada yaşadığınız, dışa karşı daha böyle gözlemci, sessiz bir yapıda kalmış bir yay burçları olarak da görebiliriz size. Eğer ki bu sizin için hiç dış kişi olarak bu profilde kimse yoksa, İçinizde yaşadığınız böyle yoğun sezgisel enerjilerde olabilir arkadaşlar. Alt destenizdeki karta bakıldığında Yonca kartı aslında üst destedeki kartla çok örtüşen aynı temada bir kartı içeriyor. Hatta bu alt destede <clears throat> su grubundan akrebin de kartını temsil eder. Burada da su grubundan insanlardan bahsettik ya. Hani su grubundan kişilerle ilgili gündemler olabilir. Ama yine sizin üzerinizden değerlendirirsek arkadaşlar, biraz şanslı ve talihli zamanlar da olabilir sizin için Ağustos ayının başlangıç enerjileri ve sezgilerin gücünü ortaya koyar, sezgilere güveni işaret eder. Hani alacağınız kararlarda, düşüncelerinizde, fikirlerinizde, sezgilerinizi dinlemeniz sizin için şey olacak arkadaşlar, doğru yol gösterici olacak diyebilirim. Sezgileriniz güçlü, kuvvetli olabilir ya da belki de yaşadığınız, belki de gördüğünüz rüyalar vesaireler haberci olabilir. İç sesinizi dinlemeniz, kalbinizi, sezgilerinizi dinlemeniz size doğru bir rota çıkarabilir arkadaşlar. Bu anlamda güçlü olacaksınız. Belki de hani bir takım isteklerinize doğru gidiş anlamında da şans yanınızda olabilir. Bir takım güzel haberler, gelişmeler anlamında da desteklenebileceğiniz enerjiler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Ama hani size bunun vurgusu biraz da şu, görünenin altındaki farkındalığa varmanızı tavsiye ediyor arkadaşlar. Çünkü üst destede de biraz sezgisel, hani göründüğü gibi olmayan, daha içte yaşanmış durumlardan bahsetmiştik. Görünenin gerçekten göründüğü gibi olup olmadığını sorgulayın ve biraz daha kapsamlı düşünmeye gayret edin. Hani görünen ve altında başka bir gerçek yatıyor mu diye bir bakmaya çalışın arkadaşlar. Her görünene göründüğü gibi inanmayın. Bir teklif, bir haber, bir gelişme duyarsanız da direkt olduğu gibi kabul etmeyin. Bir inceleyin ya doğruluğunu onaylayın. Size bir teklif, bir şey sunulursa da bunu bir inceleyin, direkt kabul etmeyin. Artısını eksisine bakın ya da duyduğunuz haberler, dedikodular, gelişmelerin de aslını astarını iyice bir sorgulayın arkadaşlar. Doğru seçimler verebilmek anlamında da ekstra dikkatli olun derim arkadaşlar. Ama bu dediğim gibi bu seçimler gibi bir durumlar yaşarsanız da sezgilerinizin sesini dinlemeniz size doğru yolu gösterici etkileri beraberinde getirebilir sevgili arkadaşlar. Şimdi Ağustos ayının biraz böyle ikinci haftasına doğru, ortalarına doğru gidersek Yine bir kupa enerjisi var. Bu sefer kupa ası. Alt destemizde de bir güne bakan kartı çıktı arkadaşlarım. Şimdi sezgi ve duygu temaları anlamında gerçekten biraz yoğun bir başlangıç oldu bu anlamda. Şöyle de ifade edebilirim. Önce bir üst kartınızdan başlarsak kupa ası, aslar aslında arkadaşlar, hani kupa ası da olsa, tılsımda, değnekte, kılıç da olsa fark etmez. Her anlamda olumlu ve yeni başlangıçları işaret eder. Yani yeni bir başlangıçtır as ve yeni bir sayfadır. Temiz ve pozitif bir enerjiyi ortaya koyar. Ve bunun hani kupa serisinden çıkmış olması daha duygularla alakalı konuları ve temaları sizin adınıza işaret edebilir sevgili arkadaşlar. Belki duygusal hayatınızda, aşk hayatınızda yeni başlangıçlar oluşabilir. Ya da duygularınız anlamında bir şifalanma, bir tazelenme yaşayabilirsiniz. Belki depresyonda, bunalımda, sıkıntılı enerjileriniz varsa o duygusal şifalanma ve tazelenme belki hayatınızda gelebilir. Ya da böyle size gerçekten bereketli, kısmetli enerjiler, yeni fırsatlar, teklifler yine buradaki seyirdeki gibi oluşma olasılığı olabilir. Sezgisel gücün varlığı, şansın, kısmetin varlığı da hani enerjisel anlamda desteklendiğiniz bu dönemde yanınızdaymış gibi görünüyor. Alt destemizdeki kartımız güne bakan kartı. Yine bir su serisinden bir kart. Böyle bir su şeklinde gittik Ağustos'un ilk yarısında. Güne bakan kartı aslında birazcık sezgi ve duyguların birleşimini ortaya koyuyor. Gerçekten bu ilk dört kartınız çok böyle ortak temalara vurgu yaptı. Şöyle de bir şey var. Biraz böyle hani duyguların, sezgilerin içerisinde yoğrulurken kendinizi ikimiz zaman böyle hayalperestlikler içerisinde de bulabilirsiniz. Eğer bir aşk dönemindeyseniz romantik ilişkiler, daha sevecen yaklaşımlar içerisinde olabilirsiniz. Coşkun duygular içerisinde olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hatta böyle bir takım kararlar alırken vesaire hani sezgilerinizi dinliyoruz, hani ona göre karar veriyoruz demiştik ya, böyle ruh halinize göre karar verebilirsiniz. O an modunuz neyse hani düşünüp değerlendirmek, mantıklı karar vermek yerine duygularınız, ruh haliniz sizi yönetebilir. Hani bu anlamda aslında dengede kalmak önemli. Belki de <clears throat> normalde kabul etmeyeceğiniz ya da başka düşüneceğiniz bir şeyle o anın anlık modundan dolayı başka bir hisle de hareket edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hani boş hayallere kapılmamak da önemli olacak. Her ne kadar sezgisel, duygusal yoğunluklardan, hayalperest enerjilerden bahsetsek de hani çok böyle o coşkunluğa kapılıp böyle hayaller aleminde dolanıp da böyle boş hayallere de kapılmamak lazım. Her şeyin dediğim gibi dengesi makbuldür. Etik olmak önemli olacak arkadaşlar. <clears throat> Hani belki de ruh haliniz, duygularınız size doğru olmayan kararlar, davranışlar sergiletebilir. Doğru olandan ayrılmayın, etik olandan ayrılmayın mesajını <clears throat> sizlere verir sevgili arkadaşlar. Bir de şöyle bir not da ekleyebilirim burada.
Bir konuyla alakalı arkadaşlar hani fazla odaklandığınız bir durum varsa, eğer ki hayatınızda hani bir takım meselelere çok odaklanmış olanlarımız varsa onlar için gelecek bu söyleyeceğim şey. Bu konuya hani fazla odaklanmanız aslında hayatınızın birçok dalını, birçok başka meselesini engelliyor enerjisel anlamda arkadaşlar. Hiçbir şeye bir şekilde böyle takıntılı, abartılı boyutta odaklanmamanızı tavsiye ederim. Belki bu dileğiniz, niyetiniz hani olacak belki ya da kafaya taktığınız meseleler bir takım çözümlere kavuşacak ama bu konuda siz böyle hırslı veya böyle takıntılı odaklanmış bir enerjiden ziyade daha dengeli bakmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Tabii ki o yüzden hani her kartın olumlu yönleri olduğu gibi uyarı yönlerini de dikkate almak gerekir. Şimdi Ağustos'un ikinci yarısına doğru geçelim. Şöyle bir üçüncü hafta enerjilerine doğru bakarsak. Üst destemizde bir tılsım prensi, alt destemizde de bir karınca kartı geldi. Bu arada arkadaşlar ufak bir kameramda kayma olmuştu da durdurup onu düzelttim. Böyle açı değişimi hissettiyseniz anlık sebebi odur, onu da söyleyeyim. Ufak böyle aşağı kaymış gibi geldi, onu düzelttim. Şimdi Ağustos'un ikinci yarısıyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Burada Tılsım Prensi ve Karınca kartı dediğim gibi geldi. Üst destemizdeki aslında bu Tılsım Prensi hani kişileri de yine ifade edebiliyor saraylı olduğu için. <clears throat> Yani sizin dışınızda Başak, Boğa, Oğlak burcu kişiler varsa onlarla alakalı yaşanabilecek gelişmeler, onlardan gelebilecek haberler veya iletişimler ortaya çıkabilir. Sizin üzerinizden hani değerlendirdiğimizde ise burada dediğim gibi bir takım yeni başlangıçların ilk tohumlarını atabilirsiniz. Buradaki Tılsım Prensi hani çok böyle ufak ufak adımları ortaya koyar arkadaşlar. Hani böyle bir yeni bir fikrin tohumları atılıyor olabilir ya da ufak girişimler olabilir arkadaşlar. Hani ufak durumlar, bir takım belki ileride büyüyecek çok güzel gelişmeler veya sonuçlar beraberinde getirecek, onu bilemeyiz ama yeni fikirler üretebilirsiniz. Yeni küçük ufak haberler alabilirsiniz ya da bir takım yeni şeyler, ufak ufak başlangıçlar, denemelerde bulunabilirsiniz. Gelecekte belki de sürece dönüşecek bir takım durumların ilk tohumlarının atıldığı süreçler olabilir sevgili arkadaşlarım. Yeni bir takım bir şeylere başlıyormuşsunuz gibi de görünüyor. Kendinizi böyle tertipli, düzenli, daha böyle hani iyice değerlendiren, kimi zaman da mantık yönüyle bakabilen bir yerde de bulabileceksiniz. Çünkü ilk dört kartımız çok böyle su grubu, su grubu, sezgi, sezgi temalarıydı. Ama bu toprak grubundan gelen bu kart biraz mantığınızın, ayağınızın yere sağlam basacağın etkilerinin de ortaya çıkarıyor diyebilirim. Burada alt destedeki gelen kartımız karınca kartı. Şimdi karınca kartı uğraşı ve çabayı ortaya koyuyor. Hani buradaki üst destedeki kartımızla birleştirdiğimizde bir takım süreçlerden, yeni girişim veya mevcut durumlarla ilgili olaylardan geçiyorsanız bunlar size hani bir takım uğraş ve çaba gerektiren meseleler olabilir. Hani karınca kartı adı üzerinde karınca gibi çalışmanız gereken, belki de kimi zaman da yoğun olacağınız temalar, belki kafaca yoğun olacağınız, kafanızın böyle karınca karınca olacağı ya da böyle iş, sorumluluk veya yoğunluk olarak <clears throat> dış hayatınızdaki süreçlerde yoğun olabileceğiniz durumlar oluşabilir.
Her ne kadar mesela hayatınızda sorunlarla karşılaşsanız da onların üzerinden gelebilecek, baş edebilecek azimde olacaksınız. İstikrarlı çalışmalarla yolunuzda ilerleyeceksiniz. O çalışkanlık yani üzerinizde, o karınca çalışkanlığı üzerinizde olacak diyebilirim. Herhangi hani bu anlamda engellere karşı da hem sabır hem kararlı, cesur yönlerinizde ortaya çıkabilecek arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani etik olamamakla ilgili bir takım vurgulardan bahsetmiştik ya taburda bir önceki haftada. Hani gerçekten de bunları yaparken bir takım işlere karşı hani dürüstlüğü elden bırakmayın. Haksız kazançlar ya da böyle tembel, üşengeç tavırlar, hileler, yalanlar, bu gibi durumlar içerisine düşmeyin. Ha siz benden eğer kendiniz benden böyle şeyler beklenmez zaten diyorsanız da çevrenizde bunları yapabilme potansiyeli olan insanlara karşı gardınızı alın, dikkatli olun, gözü açık olun diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Beklentilerinizin hani bir takım tabii ki beklentileriniz var. Belki de bu gelecekteki beklentilerinizle alakalı ufak tohumlar, haberler, girişimler de olabilir. Bu beklentileriniz için hani belki şu an hemen olsun vesaire diyorsanız böyle yakın vade için hani olması zor gibi görünüyor olsa da sizin için konu üzerinde eğer daha dikkatli ilerlerseniz sonucun olumlu olabileceğini, hani sizin çaba ve gayretinize, daha dikkatinize, emeğinize baktığını işaret ediyor arkadaşlar bu kartımız. Emek verirseniz, ne kadar uğraşır ve kararlı olursanız istediğiniz sonuca da o kadar yakın olacaksınız diyebilirim sevgili arkadaşlar. Bakalım Ağustos ayını kapatırken neler var sizin için? Evet, ne kadar kupalı bir kupa serisili bir kart oldu. Bu sefer de kupa kraliçesi çıktı. Şimdi bu hani Ağustos ayını kapatırken hani buradaki kupa kralının mizacına benzer yine sezgisel bir enerjiyi ortaya koyar. Bu sefer kadını tabii ki. Hani bu kadın kupa kraliçesi, kupa kadınının elinde tuttuğu bu artık ampul mü, lamba mı, içinde elinde tuttuğu kupa aslında kupa en mantıklısı olur. İçi dolu ve böyle sezgisel ve duygusal yoğunlukları anlatıyor arkadaşlar. Biraz böyle Ağustos ayını kapanırken içinize kapanık, içinize dönük olabilirsiniz. Daha böyle pasif bir duruş ama içerisinde hani bazen böyle geriye çekiliriz ya, daha böyle kapalı, daha pasif ama içinde yoğun dönemlerimiz olur. Biraz öyle bir döneme geçebilirsiniz ama yine bu da bir saraylı kartı olduğu için dış dünyada, hani burada bahsettiğim için tekrar onu demedim ama yine de diyeyim. Bak Akrep, Yengeç, Balık burcu gibi su grubu insanlar ya da sezgisel yönü ön plana çıkan vurgulu insanlar hayatınızda rol oynayabilir. Onlarla alakalı gelişmeler, haberler, iletişimler, teklifler ortaya çıkabilir. Ama şurada hani alt destenizdeki gelen bu Yusufçuk kartı biraz olumlu bir kapanış oldu. Zaten diğerleri de olumluydu. Hiç böyle olumsuz bir kart gelmedi açıkçası söylemek gerekirse.
Yusufçuk kartı sanatı ve coşkuyu ön plana çıkar. Eğer böyle sanat dallarına ilginiz varsa bu anlamda ilhamlarınız oluşabilir. Genel olarak hani kupa kartı duygularla temsil ettiği için duygusal olarak coşkun olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı buralarda bahsettiğim o coşkun enerjileri işaret ediyor. Ama hani bunun negatif uyarı tarafı da şu, gereksiz bir güvene de kapılabilirsiniz kendi içinizde. Ya da bir şeyleri çok zorlayabilirsiniz, zoraki istekleriniz olabilir. Ya da bir şeyler için aceleci olup hadi olsun hadi olsun vurgularına kapılabilirsiniz. Bunları yapmayın. Yani bu kartın negatif veya size uyarı olarak gelebilecek yönü bu. Bu anlamda hani dengenizi korumaya dikkat edin. Yok eğer ki olumlu değerlendirebiliriz derseniz de buradaki kupa kraliçesinin o yoğun duyguları Yusufçuk kartıyla birleştiğinde ruhsal tatminleri ortaya çıkarır arkadaşlar. Gerçekten ruhsal olarak belki de farkındalık yaşayıp yükselip arındığınız bir dönemde olabilirsiniz. Daha akılcı ve planlı adımlar atabilir. Hatta maddi manevi yükselişler anlamında da kendinizi destekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hatta güzel haberlerin getireceği mutlu olasılıklar da yine sizin için mümkün olabilir diyebilirim. Evet, böyle Ağustos ayınızın öncelikle burada bir genel hikayesine baktık. Bence güzel, hani böyle çok öyle kötü bir tema anlamında bir kart çıkmadı. Güzel manalar, enerjiler var. Uyarı verilmesi gereken yerlerde onları da verdik. Zaten dinlerken hepsini aklınızda yazmışsınızdır muhtemelen. Şimdi bunların üzerine bir de finalde bir melek mesaj kartı seçeceğiz. Başta da belirttiğim gibi. Bu da ayın genel teması, mesajı, niteliği, o duymanız gereken şey nedir niteliğinde çekeceğimiz bir final kartı. Evet, sizin için bir kartımız düştü. Bu düşen kartı da yorumlayalım. Bir de kart keseceğiz. Düşen kartları mutlaka ki anlamlı olduğu için ayırmıyorum. Tek kart seçeceğim için direkt kestiğim kartı seçiyorum sizin adınıza. Yay burcu Ağustos 2020. Evet. Şimdi arkadaşlar çektiğim kart işaretleri fark et kartı. Düşen kartınız da yeni hayat arkadaşı kartı oldu. Hemen sırayla ikisinin de anlamlarını okuyalım. Sonra da üzerlerine yorumlayalım. Önce düşen kartınız. Yeni hayat arkadaşı. Rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Dualarının amacına ulaşmasını sağlayacak çarkları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatli bak. Onlara yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksın. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu yeni hayat arkadaşı direkt aşk hayatını da temsil edebilir ama genel bir açılım yaptığımız için genel olarak hayatınızda bu ay yeni giren insanlar, hayatınızda yeni rol oynayan insanlar, belki de tanışabileceğiniz insanlar, bunların hiçbirinin rastlantısal olmadığını ve gerçekten sizin için hayırlı, doğru ve iyi niyetler taşıyabilecek insanlar olduğunu gösteriyor. Onları zaten eğer o doğru kişilerse, sizin için iyi ve hayırlı gelecek insanlarsa yakınlık, rahatlık ve güven duygusu hissedeceksiniz onları gördüğünüzde, onlarla karşılaştığınızda. Hani illa sıfırdan bir tanışma da olmayabilir kimileriniz için. Belki kimileriniz birileriyle iletişimlerini arttırabilir. Bir takım insanlar bu ay hayatınızda daha çok yer alabilir, rol alabilir sevgili arkadaşlar.
Bir takım insanların varlığı sizin için rastlantısal değil, faydalı ve özel etkileri beraberinde getirebilir. Şimdi ikinci melek mesaj kartımız, bu da ki seçtiğimiz karttı. İşaretleri fark et kartı. Onu da alt anlamını sesli okuyup yorumlayalım bakalım. İşaretleri fark et. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma. Sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. Tabii ki burada tüy, para ve başka işaret dediği şeyler biraz metafor. Bize burada vermek istediği mesaj arkadaşlar, sizin bu ay yaşayacağınız gelişmelerde aynı burada rastlantısal değil bir takım özel durumlar vurgusu yapmıştık ya. Bu kartınızda da hani kişi bazındaydı buradaki. Burada da olaylar bazında yaşadığınız bir takım gelişmeler, gördüğünüz bir takım durumlar, karşılaştığınız, şahit olduğunuz, içinde bulunduğunuz hiçbiri tesadüf veya rastlantı değil arkadaşlar. Bir takım böyle işaret gibi gelen hislerle, durumlarla, enerjilerle karşılaşabilirsiniz. Ve bunların hepsini hani böyle göz ardı etmek veya umursamamak yerine bunlara odaklanın ve fark etmeye çalışın. Bunlardan ne gibi bir mesaj çıkabilir diyerek değerlendirin, o yolunuzda ilerleyin. Zaten bu ay hani sezgilerinizin de güçlü olacağı bir ay olduğunu da açılımımızda çıkarmıştık. Hem kişiler bazında hem olaylar bazında sizin hani rastlantısal olmayan işaretleri beraberinde getiren bir takım durumların enerjileriyle karşılaşabileceğiniz bir ay olabilir diyor melek mesaj kartlarımız. Evet, sizlerin adınızda bu Ağustos ayının, Ağustos 2020'nin aylık yorum ve değerlendirmeleri bu şekilde çıktı. Eğer ki kendi burcunuz yay olarak dinliyorsanız muhakkak ki yükselen ya da ay burcunuza da göz atmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Artık sona doğru sesimiz de gitti. Tabii ki de her şeyden en önemlisi sağlıklı, mutlu, huzurlu, işinizin gücünüzün yolunda gittiği güzel bir ay geçirmenizi dilerim sevgili arkadaşlar. Eğer ki yorumu, videoyu beğendiyseniz beğenebilir. Eğer ki bu videoyu ilk kez kanalımın bir videosuna geldiyseniz de abone olup zil bildirimlerini açarak devam eden video ve konu başlıklarımdan da haberdar olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, sizin için bu videoda yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yay burçları.